Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi, cümle ümmet-i Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak oruçlarımızı, iftarlarımızı kabul eylesin. Rızasına uygun amellerde bulunabilmeyi, salih amellerde bulunabilmeyi ve inşallah Rabbimizden razı olmuş, Rabbimiz bizden razı olmuş bir halde ona kavuşabilmeyi Mevlamız cümlemize nasip eylesin inşallah. Dün Ömer Nasuhi Bilmen Hazretlerinin Fatih Camii kürsüsünden Ramazan ayı boyunca yapmış olduğu sohbetlerinin ilkiyle burada birlikte olmuştuk. Bugün ikinci sohbetimizde inşallah birlikte olacağız. Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri Bakara Suresinin iki yüz yetmiş yedinci ayet-i kerimesini ikinci sohbetin konusu olarak belirlemişler. Estağfirullah. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve akâmussalâte ve âtevuz zekâte lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Sadakallâhul azîm. Muhakkak ki iman edip iyi işler yapan, namazı dosdoğru kılıp zekatı verenlerin Rableri katında elbette mükafatları vardır. Onlara hiçbir korku olmadığı gibi onlar mahzun da olmazlar. Evet, bu ayet-i kerimenin Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri her şeyden önce imanın ne kadar yüce ve değerli bir şey olduğunu, efendim salih amellerin Rabbimiz katında ne kadar önem verilen, değer verilen hususlar, husus olduğunu e, ifade ediyorlar. Ayet-i kerimemiz muhakkak ki iman eden ve salih amel işleyenler, onlara korku yoktur, onlar mahzun da olmayacaklar buyurarak imanın ve salih amelin katındaki değerine işaret buyurmuşlar. Tabi ayet-i kerimenin devamında namazı hakkıyla kılan, zekatı verenlerin Rableri katında ecirleri, mükafatları vardır buyruluyor. Ee, Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri diyor ki biz bu ayet-i kerimeyi konu edinmekle iman nedir, salih amel nedir? Efendim ki bu ayet-i kerimede hasaten vurgulanan namaz ve zekat e, meseleleri var.
E, vaktimiz el vermeyeceği için diyor Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri, en azından kısa da olsa şöyle namazın değerinden biraz bahsedelim diyorlar. İşte sohbetimizi bu minvalde inşallah şekillendirmiş olacağız. Evet, Cenab-ı Hak katında kabule layık olan iman nedir? Gerçekte bakıyorsunuz, Cenab-ı Hakk'ı inkar eden, işte taşa tapa, taşa tapsa bile, affedersiniz e, hayvanlara bile tapmış olsa, gözünün görmediği varlıklara da tapmış olsa, nihayetinde insanlar bir şeylere inanıyorlar. Hatta tamamıyla ben ilah kabul etmiyorum, bu kainat böyle tesadüfen oldu diyenler bile aslında onlar da bir şeylere inanıyorlar. Çünkü insanın iman olmadan, inanç olmadan yaşaması mümkün değil. Hepimizin ortak noktası, yaratılışımıza Rabbimizin gizlediği ortak husus nedir? İmandır. İmanın hakikati efendim e, ise değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a şeksiz ve şüphesiz onun eşinin, ortağının, benzerinin olmadığını bilerek iman etmektir. Bizim bütün adımlarımızda esas olan şey imandır kardeşlerim. Efendim ben namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim veya insanlara çok iyilik yaptım, fakirleri doyurdum ama Cenab-ı Hakk'a imanda problemim var. O diğer yaptıklarımızın Cenab-ı Hak katında bir değeri kalır mı? Hiçbir şey kalmaz. Çünkü iman efendim yaptığımız amelleri salih amel formatına dönüştüren veya tersten söyleyelim, yapılan bütün iyilikler eğer iman yoksa yanına çarpı sıfır diyorsunuz. Sıfır nedir? Yutan elemandır. Ne yaptınız, ne ettiniz? Cenab-ı Hak onların hiçbirine bakmaz. Hani hatırlayalım, zaman zaman kürsülerden söylüyoruz. Efendim işte adam elektriği bulmuş. E, bu adam şimdi cehenneme mi gidecek? E hocam olur mu yani, bu kadar insanlara fayda sağlamış adam. Tamam, salih bir amelde bulunmuş ama Cenab-ı Hakk'a iman yoksa, İslam dairesi içerisinde bulunma, bundan mahrumsa Cenab-ı Hak onlara bakmaz. Biz de diyoruz ki efendim ulemanın sözünü aktarma e, babında, e peki kardeşim sen elektriği buldun da Cenab-ı Hakk'ı nasıl bulamadın? Asıl vazifen senin Cenab-ı Hakk'ı bulmaktı. Ondan sonra ister elektriği bul, ister neyi bulursan bul. O yüzden kardeşlerim, iman olmadan salih amellerin hiçbir kıymetinin, faydasının olmadığını Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri açık ve net bir şekilde ifade ediyorlar. Şimdi insanların bir kısmı, çevremize bakıyoruz. Efendim, peygamberlere tabi olmaksızın alemin bir yaratıcısı vardır diyorlar.
Herhangi bir peygamber kabul etmiyorlar. Efendimiz Aleyhisselam da dahil olmak üzere. Bunlara ilahiyyun deniliyor diyor Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri. Efendim yine insanların bir kısmı var ki peygamberlerin bir kısmına inanıyorlar, bir kısmını inkar ediyorlar. Mesela Musa Aleyhisselam'a inanmış, İsa Aleyhisselam'ı inkar ediyor. İsa Aleyhisselam'a inanmış, Musa Aleyhisselam'ı veya Efendimiz Aleyhisselam'ı inkar ediyor. Bunlar da iman dairesinde olamazlar kardeşler. Peki o zaman gerçek iman nedir? Bize imanın, İslam'ın, Kur'an'ın, cennetin, Cemalullah'ın yolunu gösteren Efendimiz Aleyhisselam, yolunu tarif eden Efendimiz Aleyhisselam, İmam Müslim Hazretlerinin sahihinde yer alan bir hadis-i şeriflerinde gerçek imanı şöyle tarif ediyorlar. Gerçek manada iman nedir? İman Allahu Teala'ya. Bu tabiri caizse kardeşlerim iman ağacının köküdür. Cenab-ı Hakk'a iman olmadan diğer neye inanırsak inanalım hiçbirisinin Rabbimiz katında değer, değeri geçerliliği söz konusu olamaz. Onun meleklerine, Rabbimizin meleklerine, işte Cebrail aleyhisselam, Azrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam veya sayısını bilmediğimiz, kimi rükuda, kimisi kıyamda, kimisi secdede, kimisi tabiat olaylarıyla uğraşan, kimisi can almakla meşgul olan, görevlerini ve sayılarını hakkıyla Rabbimizin bildiği meleklerine inanıyoruz değil mi? Bizden ayrılmayan melekler var. Sağımızda solumuzda, sevabımızı günahımı yaz, e, günahımızı yazanlar. Efendim Rabbimizi andığımız zaman etrafımıza toplanan melekler var. Efendim e, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhuma anlatıyor. Bir gece çölde Kur'an-ı Kerim okurken affedersiniz hayvanlarının böyle atlarının, develerinin biraz huysuzlaştıklarını hissediyor. Biraz da ürperiyor kendisi. E, sabahleyin Efendimiz Aleyhisselam'a durumu anlattığında Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki melekler senin okuduğun Kur'an'ı dinlemeye gelmişlerdi. Biraz daha okumaya devam etsen onları görecektim buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Demek ki böyle hayır işlerinin efendim takipçisi olan melekler ve ne kadar varsa sayıları neyse, görevleri neyse Rabbimiz hakkıyla biliyor. Biz onlara da iman ediyoruz. Kitaplara biz tahrif edilmemiş, tahrip edilmemiş İncil'e de, Tevrat'a da, Zebur'a da, efendim hangi peygamberimize ne kadar sayfa verilmişse, hangi nebiler gelmiş geçmişse hemen kitapların arkasından peygamberlere iman var. Ahiret gününe, kaza ve kadere, hayır olsun, şer olsun bütün hadiselerin Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle vücuda geldiğine inanmaktır.
Şimdi dikkat ediyor muyuz? Bu cümleleri söylerken böyle özellikle televizyon ekranlarında, sosyal medyalarda, mecralarda efendim işte kaza ve kader diye bir şey yok, buna iman yok. Birilerini duyuyoruz maalesef. Şimdi her sene Ramazan'da birileri çıkıyor. Biz diyoruz ki geçen sene orucu bozan şeyler bu sene de bozuyor. Hele sakız çiğnemek o temelli bozuyor. Öyle şey varsa, şekeri mekeri varsa. Şimdi bu konuları anlattıkça pek insanların dikkatini çekmiyor. Ya yine aynı şeyler anlatıyor hocamız filan deniliyor. Peki ne diyelim? Ya bir şöyle suyun akışına, efendim gidişatın tersinde bir şey söyleyelim. Ne diyelim? Ya bu kader dediğimiz şey sizin bildiğiniz gibi bir şey değil. Nasıl bir şey? Cenab-ı Hak bizim yaptığımızı yapacağımızı bilmez. Allah Allah. Peki bu Cenab-ı Hakk'ın ilim sıfatına aykırı bir şey değil mi kardeşim? Bunu çocuğa söyleseniz çocuk der ki ya bu Cenab-ı Hakk'ın bir şeyi bilmemesi mümkün mü? Böyle bir şey olabilir mi? İşte oradan çeviriyor, oradan döndürüyor, bir şeyler ediyor filan. Ama Efendimiz Aleyhisselam kazaya ve kadere de iman etmek kamil imandır. Ve hayır ve şer, bizim görebildiğimiz açıdan hayır mı şer mi bazen kestiremeyebiliyoruz. Büyük imtihanlar, belalar, musibetler geliyor başımıza. Hayır mıdır, şer midir? Bütün bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle oluyor. Ama Rabbimiz şerre rıza göstermiyor, hayra rıza gösteriyor. Hayır yapılmasını arzuluyor. Bizim de hayır yolunda mücadele etmemizi istiyor. Bütün bunları birleştirdiğiniz zaman fotoğrafın, büyük resmin ne kadar mükemmel bir sistem olduğu ortaya çıkıyor kardeşim. Cenab-ı Hakk'a inanan, meleklerine inanan, kitaplarına, peygamberlerine inanan, ahiret gününe inanan, kazaya kadere iman eden, efendim hayır şer Cenab-ı Hakk'ın katından her şeyin onun iradesiyle takdiriyle olduğunu bilen insan yıkılır mı? E şimdi sadece bu dünyayı düşünen insan en ufak bir sarsıntıda işte psikolojimiz bozuldu, sosyolojimiz bozuldu, ee, işte hekimlerimizin, doktorlarımızın yanında gözümüzü açıyoruz. Ama Cemil Meriç'in, üstadın çok güzel bir sözü var. Diyor ki hakkıyla namaz kılan bir toplumun psikoloğa, hakkıyla zekat veren bir toplumun da sosyoloğa ihtiyacı yoktur. Rabbimiz dünyamızı da ahiretimizi de mamur edecek her türlü güzellikleri bize tarif buyurmuşlar. Şimdi ayet-i kerimede innellezîne âmenû ve amilus salihâti ifadesi geçmişti. İman eden ve salih amel işleyenler. Bu salihat kelimesi ne demektir? Biraz da vaktimiz el verdiği ölçüde bunu açıklamaya çalışalım inşallah. Evet, yüce dinimiz İslam Bir kısmı dini görev ve sorumluluklar, bir kısım dini görev ve sorumlulukları bize yüklemiştir. Bunların tamamına salihat kavramı kullanılıyor. Yani yolda giderken birisi başkalarına zarar veren bir taşı yoldan kaldırıyorsa bu da salih ameldir. Efendim Kur'an-ı Kerim okuyor, anlamaya çalışıyor, yaşamaya çalışıyor, namaz kılıyor, işte zekat veriyor. Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı hangi adım, hangi söz, hangi düşünce, hangi eylem, hatta hangi niyet varsa bunlar salih amel cümlesine giriyor. Efendim, salihatın en büyüğü, Cenab-ı Hak katında en makbul olanı namazdır, zekattır, oruçtur, hacdır, cihattır. Bu ibadetlerin sadece salih amellerin diyelim, sadece bunlarla sınırlandırılmaması da gerekir. İşte sosyal alanda, toplumsal alanda yapılan hizmetler var. Yani birisi ekmek yapıyor, birisi inşaat yapıyor, birisi elektrikçi, birisi işte motorcu. Bunlar Allah için helalinden kazanmaya, mesleğini icra etmeye, başkasının malına, canına kastetmemeye efendim çalışarak helalinden bir şeyler kazanmaya gayret ediyor. Bunlar da salih amel işliyorlar. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir insan evinden çıkıp da helalinden rızık kazanmak niyetiyle evinden çıkıp da evine dönünceye kadar Allah yolunda cihad ediyormuş kimse gibidir. Allah yolunda cihad ediyormuş. Ki şu anda Allah e, muhafaza eylesin, çevremizi kuşatan birçok haram yollar var. Bu yollara başvurmadan helalinden kazanmak işte esas cihat başlığından bir tanesi de bu kardeşlerim. İşte kimisi sanatla uğraşıyor, kimisi ticaretle uğraşıyor, kimisi ziraatla uğraşıyor. Yüce dinimiz İslam'ın böyle sürekli ilerlemeye, gelişmeye, olgunlaşmaya yönelik göstermiş olduğu hedeflere kim ne şekilde katkı sağlıyorsa biz bunlara salih ameller diyoruz. Evet, şimdi gelelim zamanın kıymetinden bahsediyor Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri. Bu ayet-i kerime hem imanı hem salih ameli, bu neyle mümkün olacak? Zamanımızı ve enerjimizi Rabbimizin razı olacağı istikamete tahsis edeceğiz ki zamanın kıymetini anlayacağız ve o zamanı işte ayet-i kerimede hem iman eden, salih amel işleyenler. Şimdi salih ameli toplu olarak Rabbimiz zikretti. Ondan sonra ve ekamus salate ve atevuz zekate. Namazı ve zekatı ayrı olarak zikretti Rabbimiz. Bu neyi gösterir? Bu yani tefsir usulü açısından namaza ve zekata Rabbimizin vermiş olduğu özel değeri gösterir. Yani salih amelleri işleyenler, iman ederek salih amelleri işleyenler, Rableri katında mükafatları var. Namaz ve zekat da işte salih amellerin başında gelen adımlardır demiş oluyor Rabbimiz.
Evet, namaz, şimdi zekata da inşallah ilerleyen derslerimizde değineceğiz ama namazla ilgili birkaç boyutunu ancak ifade edebileceğiz bugünkü sohbetimizde. Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri diyor ki, İslam dininde namaz en kutsal ibadetlerden birisidir. Belki birincisidir imandan sonra. Neden? Çünkü namazda insan Cenab-ı Hakk'ı zikrin her türlüsünü ifade eder. Bedeniyle, diliyle, gözüyle, kalbiyle, hücresiyle, saçıyla, teriyle, her şeyle Cenab-ı Hakk'ı zikrin her türlüsü namazda vardır. Dünya kelamı yok mesela namazda, değil mi? Böyle sanki oruç tutuyormuşuz gibi. Böyle Kabe'ye doğru dönüyoruz, sanki hac yapıyormuşuz gibi. Efendim bedenimizin zekatını veriyorum. Bütün ibadetler sanki namazda böyle bir araya gelmiş, cem olmuş. Ve Cenab-ı Hakk'a şükrün her türlüsünü namaz ibadeti barındırmaktadır, içermektedir. Evet, namazda asıl gaye ibadettir. Rabbimiz emrettiği için bizler namaz kılarız. Bununla birlikte biz namazın hem dini hem ahlaki hem de toplumsal yönden pek çok faydasını da görmekteyiz. Mesela dini yönden <clears throat> veya efendim toplumsal açıdan, ahlaki yönden, aslında bütün meseleleri de içine alıyor bu başlıklar da, en azından dini yönünü söyleyelim. Mesela namaz kılmak için kardeşimiz abdest alacak. Yani her şeyden önce Rabbimizin emrine boyun eğmiş olacak. Abdest alacak. Maddi temizliği elde etmiş olacak. Zihnen, efendim ruhen Cenab-ı Hakk'ın huzuruna yakışır bir ibadet olsun. Bunun endişesini duyacak. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktığını bilecek. Yani Cenab-ı Hak beni huzuruna kabul ediyor diye kabul etti elhamdülillah. Yoksa hocam beş kılıyoruz, bugün beş, yarın beş, bitmiyor bu namaz filan. Böyle espriyle, şakayla filan böyle düşünüp de böyle bir hataya asla düşmeyelim. Yani Evliyaullah'tan böyle ölüm döşeğine e, düşüp de gözyaşı dökenler olmuş. Demişler ki efendim, yani vefat edeceğiniz için mi ağlıyorsunuz? Demiş ki evladım ben onun için de ağlasam, efendim ağlamasam ecel değişir mi? Ecel ne zaman takdir edilirse o. Ama bizim endişemiz şu: öldüğümüz zaman namaz kılamazsak halimiz ne olacak diye ağlıyoruz diyor. İşte bu müthiş bir bakış açısı kardeşlerim. Tabii toplumsal yönden de şimdi camilere geliyoruz, cemaatte namaz kılmaya çalışıyoruz, tanış oluyoruz, biliş oluyoruz, birbirimizin derdiyle dertlenmeye çalışıyoruz. Efendim gençlerimizin problemleri nedir? Onları konuşalım, onlara çözüm bulalım. Çocuklarımız camilerde olsun, namaz sevgisi kazansın. İşte bir fakir mi var, ihtiyaç sahibi mi var? Toplumun bir aynası gibi düşünelim camilerimizi. Ha hocam istediğimiz kıvamda bunu başaramıyoruz. Ama biz cemaate devam edelim inşallah, onlar da arkasından gelir inşallah. Peki temizlik açısından da Efendimiz Aleyhisselam'ın meşhur bir hadis-i şerifi var.
Onu zikrediyor Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki, birinizin evinin önünden bir ırmak nehir geçse ve sizden biriniz temizlenmek kastıyla günde beş defa o nehirde yıkansa, bu insanda kirden herhangi bir e, iz kalır mı? Kalmaz ya Resulallah. İşte namaz da insanın günahlarını, hatalarını, isyanını, küçük günahlarını efendim böyle o nehrin suyun alıp götürdüğü gibi götürür ve kişiyi tertemiz kılar. Evet, namaz kılan insanlar değerli kardeşlerim, baki olan alemde, hani bu dünyada böyle kazanımlar var. Bir de baki olan alemde artık tarif edemeyeceğimiz türlü nimetlere nail olacaklar inşallah. Ayet-i Kerime'den anlıyoruz biz bunu ki Rabbimiz ayet-i kerimenin son kısmında onlara korku yoktur, onlar mahzun da olmayacaklar, üzülmeyecekler. Ahiret kaygısı yoksa bundan büyük kurtuluş, cehennem korkusu yok, Rabbimizin huzurundan kovulma, mahcup olma endişesi yok. Bundan büyük kurtuluş olmaz. Müslümanların, bizlerin düşüncemizdeki ahlaki gayemiz en yüce hayır, Rabbimizin rızası ve muhabbetini kazanmaktır. Onun yolu da iman edip iyi işler yapanları da altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacağız. Orada ebedi olarak kalacaklardır. Bu Allah'ın gerçek vaadidir. Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir anlamındaki Nisa suresinin yüz yirmi ikinci ayet-i kerimesinde bize bildirilmiş. Evet, bizim vazifemiz kulluktur. Mabudumuzun emirlerine riayettir. Ulaşacağımız ecir ve mükafat ise ilahi merhametten kaynak, kaynaklanmaktadır. Rabbimiz Hazretleri bizleri iman nurundan ayırmasın. Cümlemize ilahi katında makbul olan güzel ameller işlemeyi nasip eylesin. Bi hurmeti hatemil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.